Fotoğraf severler için bir yıllık bir macera başlıyor. Şile Fotoğraf Festivali. Konumuz Şile. Şile Kalesi, Şile Feneri, Şile Denizi, Şile Palamudu, Şile Bezi, Şile İnsanı, Şile Doğası.
Canlı canlı oynar oynar abi.
Neyse neyse, biz sizi sınırlandırmayalım. Foto öykü, drone, serbest ve dört mevsim Şile kategorilerinde fotoğraflarınızı gönderin. Coşkun Aral, Mustafa Yılmaz, Murat Gür, İsmail Küçük, Profesör Ozan Bilgeseren, Tanin Helvacı gibi isimlerin de yer aldığı festival jürisi değerlendirsin. Türkiye Fotoğraf Vakfı, Işık Üniversitesi, Şile Turizm Derneği, Işık Foto ve Şile Fotoğraf Kulübü işbirliğiyle hazırlanan festivalde derece alan yarışmacıları ödüllerimiz bekliyor. Son başvuru tarihi yedi Eylül iki bin yirmi bir. Detaylı bilgi için w w w nokta türkiye fotoğraf vakfı nokta org'u ziyaret edin.